Evet arkadaşlar, selamlar mükemmel. Karşınızdayım bugün arkadaşlar, yepyeni bir RamoGL şehir videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, uzun zaman oldu. RamoGL şehir videosu gelmiyordu. Ve evet, bugün o gün gördüğünüz gibi RamoGL şehir videosu geldi. Evet arkadaşlar, bugün e, başka birisinin isteği üzerine e, bir A V M yapacağız. Yani bir alışveriş merkezi yapacağız. Bayağı büyük bir yer olacak. Neyse, laf uzatmadan videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, e, ben bunu eğitim videosu olarak yapmayacağım. Yani şey videosu olarak yapacağım. Gösteriş videosu yani. Yaptığımı gösteriyorum. Neyse. Şimdi şöyle şuradan üç saydım. bir, iki, üç, dört saydım buradan. Buradan başlıyoruz. Şöyle rastgele geleceğim. Yeter bu kadar. Şimdi üç yüz seksen Şimdi arkadaşlar, benim komutum var burada. Ama bu üç yüz beş yüz kırk bir olacak. Şimdi e, tamamdır. Şimdi şuradan gelelim. Buradan ne kadar geleceğimi bilmiyorum. Şuraya doğru gelelim. elliye tamamdır. Şimdi bakalım bir. Ee, ne olacak? beş yüz, yani üç yüz elli bir eksi elli, beş yüz yetmiş tamamdır. üç yüz elli bir eksi üç yüz elli bir bu arada. Daha sonra ee, neydi? elli idi. Eksi elli idi. Daha sonra beş yüz yetmiş. Hayır ya. Şöyle. Neydi? beş yüz yetmiş.
Bakalım ne yapıyor. Ee, tamamdır, aynısı. Şimdi arkadaşlar buraya beyaz beton koyacağız. Yani ne oluyor? White concrete. Bakın hemen şurada var. Tamamdır. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bayağı büyük bir yer yaptık. Bu arada bir blok yamuk yapmış da olsun yani. Bu, bu kadar da olur yani, bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, şimdi şöyle şurasını kırıyoruz. Ya ben bunu eğitim videosu olarak yapmayacaktım ki ya. Ben niye şu an eğitim videosu gibi yapıyorum? Tamamdır. İşte burası. Yani böyle. Burası girişimiz olacak. Bakın şuradan üç blok kazıyorum az daha. Dur lan, bu arada bunun içini de yapmamız lazım. Ee, o zaman bunun tam tersi koordinatları olacak. Şöyle şurası olacak. Burası tamam. seksen iki kırk iki oluyor yani. seksen iki kırk iki. Öncelikle şu white concrete'i silelim. Şimdi bakın şu seksen iki, bu ise kırk iki olacak. Peki ya şunlar ne olacak? Bunlar da muhtemelen bu, dur bir ya, ben şimdi direkt hata yapmak istemiyorum. Bakalım şurası neresi? Şimdi öncelikle eksi elli bir olması lazım, yoksa şu tavan da gider. Şimdi eksi elli bir olması lazım dediğim gibi. elli iki altmış dokuz oluyormuş bu. Ee, biz bu sonuca nasıl vardık? He tamam lan, dur. Tamam. Burası altmış dokuz oluyor. Ee, altmış altmış dokuz. Burası da oluyor. Tamamdır, buraya da elli iki. Yok lan, aynen elli iki. beş yüz altmış dokuz air yazalım. Uf, ne oluyor lan?
Siz duydunuz mu? Aha. Burası boş kalmış altı. Tamam ya, sorun yok arkadaşlar. Burayı yapacağız. Basit yani. Sadece şurayı da altmış bir yapıyoruz. Zaten bir... Hayır ya. Hayır, nefret ediyorum ben bu bug'dan ya. Şöyle. Planks olacak ama hangi planks olacak? Plank, plank işte. Birch, yani birch planks. Of, çok uzun sürdü burası ya. Neyse, ben muhtemelen burayı kesmişimdir. Oh, tamamdır, istediğim oldu. Evet, gördüğünüz gibi şöyle istediğim blokla kapa-, kaplandı. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya iniyoruz. Ee, üç blok kal-, kalacak şekilde iniyoruz. Tamamdır, iyi oldu böyle. Ya da azıcık daha şey yapsak. Burayı ben azıcık daha geniş yapmak istiyorum. Bir de şurası olacak. Bak şimdi şöyle. Arkadaşlar bu video cidden çok uzun olacak. Ve ben istemiyorum bu videonun o kadar uzun olmasını. Tamamdır, iyi oldu böyle. Şimdi içini aydınlatmamız lazım öncelikle. Ama ondan önce bir şuraya katımızı yapmamız lazım. Neymiş? Eksi elli altı. Yani arkadaşlar aynı şey. Ama burası eksi elli altı olacak. Hayır, yapma yapma yapma.
Tamam. Evet, burasını da yaptı. Sorun yok. Düzelteceğiz. Tamamdır. İyi oldu. Yani bir ilk görünüm için iyi oldu. Neyse arkadaşlar. Şimdi yepyeni bir şey ekleyeceğim. İçerisi birazcık ışıklan-, ışıklanacak. Yani ışıklansın. Şuradan bir üç blok sayalım. Evet. Böyle bir şey yapıyorum. Şimdi buradan da bir, iki, üç. Ve arkadaşlar bunun etrafını, dur bir, bir şey deneyeceğim şu an, güzel olacak mı? Ya iyi olacak gibi. Şurayı da kırdık. Şöyle düzeltelim, tamamdır. Şimdi arkadaşlar aynısını üstü için de yapıyoruz. Ee, ama duruyor. Hmm. Ya of, çok karışık oldu ama bu. Ben bir de kafamdan yapıyorum ya. Ya bir model olması gerekiyordu ya. En azından bir model de. Hadi olsun, bir şey olmaz, yaparız biz. Sonuçta biz RamoGL değil miyiz? Yaparız. Yani. Bayağı zor. Neyse arkadaşlar, aynısını burası için de yapacağız. Ee, ama dur ya. Yapalım yapalım. Ama dur, şimdi burada kaç blok olmuş? Burada üç blok olmuş. Buradan üç blok saydım. Ya oğlum eski builder'lardan kim kaldı ya? Bak göreceksiniz, çok iyi olacak. Burada eski on üç yaşındayım. Lan dur lan, yanlış yaptık. Tamamdır. Evet, şimdi tekrar şimdi yapayım ben burayı. Evet arkadaşlar, şimdi buraya da yapacağım tekrardan. Dur lan. Tamamdır şimdi. Bu arada arkadaşlar mikrofon kalitesi umarım iyidir. Çünkü cidden önceki videolarda mikrofon çok kötüydü ama Minecraft bana böyle sesler çıkarma. Ben bak zaten ben korkak birisiyim. Lütfen bak. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Evet, bayağı güzel oldu. Yani gördüğünüz gibi bir iki, buradan da bir iki kaldı bu arada. Neyse arkadaşlar, şimdi aynısını bunların üstüne yapacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tarafa yaptım. Bakın şöyle bir şey oldu. Daha sonra şimdi buraya da yapacağım. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi, e, bitirdim ve küçük bir tasarım değişikliği oldu. Bakın gördüğünüz gibi bence daha güzel oldu. Bence daha güzel oldu. Neyse şimdi arkadaşlar, e, dışını yaptık. Bitti mi bilmiyorum. İçine azıcık ışıklandıralım. Şimdi arkadaşlar sürpriz söylüyorum. Arkadaşlar part iki olacak maalesef ki. Yani mecbur arkadaşlar, çünkü cidden burayı bir videoda yapmak çok ama çok zor. Yani zor değil aslında, kolay ama çok zaman alır ya. Yani uzun bir video olur. Bu yüzden arkadaşlar ben de bu videoda sadece yani şey yapacağım. Işıklandıracağım içeriği. Ama dur. Ee, şöyle. Şuralara şöyle lambalar koyalım. Bence güzel oldu. Ya da sadece ortaya da koyabiliriz. Evet, daha güzel oldu. Şimdi arkadaşlar rastgele koyuyorum şöyle, hem aşağı hem yukarıya olacak şekilde. Tamamdır, aslında gerek kalmadı da. Şöyle rastgele koyuyorum yere. Evet, tamamdır. Gördüğünüz gibi şimdi bunu yukarıda yapacağım. Dur bir ya, merdiveni de yapalım. Daha sonra video bitsin arkadaşlar. Part iki çok yakında gelir muhtemelen. Belki bir günde bile gelebilir yani. O kadar hızlı gelebiliyor. Neyse şimdi. Yürüyen merdivenlerimiz birazcık değişik olacak. Yani gerçekten yürüyen merdiven olmayacak tabii ki de. Minecraft'ta yürüyen merdiven ne alaka yani? İmkansız. Bu arada bir bug yüzünden buraya koyamıyorum. Nefret ediyorum bundan. Tamamdır. Ve evet, koyuldu. Ve evet, buraya da koyamıyorum. Yani dur bir.
Azıcık daha güzelleştirmem lazım burayı. Ama nasıl yapacağım şimdi? Bir güzelleştirme taktiği. Çitle olabilir aslında. Evet şimdi aslında güzel olacak gibi. Ee, tamam. Şurayı da açalım bence. Aman aşağı düşmeyelim. Aynen benim gibi aşağı düşmeyelim. Tamamdır, oldu. Şurayı da kapatmamız lazım ki kimse düşmesin. Başımıza iş çıkarmayalım. Tamamdır. Evet, yürüyen merdiven sözde. Yani böyle oldu. Evet arkadaşlar, içerinin ışıklandırmasını da yapalım. Bitecek. Ve evet, bitti. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna gelelim. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.